Hel yanzuruna, bakıyorlar mı ya da gözetliyorlar mı? Hel yanzuruna
Hem nasıl bir edattır hocam Arapçada tam olarak?
mı?
Ama eda deseydik verirdi. Eyan zorunmuyor.
Aynı, aynı edat. Farkları yok mana olarak. İkisi de istifham.
Ya ama el bazen mıdan farklı da yer. Zamanla mekan için de kullanılıyor acaba?
Yok, aynı. Yani aynı ikisi de. Hel yanzuruna, bakıyorlar mı?
Bekliyorlar mı yoksa?
Türkçe'de yanlış anlaşılıyor. Nasıl?
Bekliyorlar mı?
Ha, o ama o da hel yantazirune ye daha uygun olur. Ee, bu biraz daha nazarla, bakmakla ilgili. O yüzden gözetliyorlar mı diyelim. Gözetliyorlar mı? İlla gözetmek başka, kollamak gibi bir şey.
Gözetiyor mu o zaman gözetiyorlar mı deseydik?
Değil mi? Yani ben onu gözetiyorum demek, onu e, sanki e, yani riaye gibi manası var. Peki illa te'vilehu, tevilinden tevilinden başkasını mı
Nazar.
mı orada var zaten, gözetliyorlar. Yani ikisi beraber toplamda anlaşılan onlar tevilinden gayrı bir şey gözetlemiyorlar. Kilitlenmişler artık. Sadece onun tevilini gözetliyorlar. Dolayısıyla istifhamla aslında yani tevilinden başka bir şey mi gözetliyorlar? Cevabı hazır bunun. Hayır. Sadece tevilini gözetliyorlar. Niye soru gibi kurulmuş? Daha çarpıcı çünkü. Yani onlar tevilinden başka bir şey gözetlemiyorlar. Öyle de söylenebilir. Öyle ayetler de var hatta. مَا يَنْظُرُونَ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً.
Ben İlla.
Onlar bir sayhadan başka bir şey gözetlemiyorlar. Yani bekledikleri o. Burada da soru biçimiyle gelmiş. Hel yanzuruna illa ta'wilehu. Tevilinden başka bir şey gözetlemiyorlar. Yani gözetliyorlar mı? Hayır. Cevabı e, sorunun kendisinden öyle anlaşılıyor ki bu soru onun için sorulmuş. Hel yanzuruna illa ta'wilehu. Girişte neye benzetmiştik?
Yani sen belanı mı arıyorsun diye birine sorduğumuz zaman o kişinin tavır ve davranışlarından yapıp ettikleriyle ancak belasını aradığını düşündürttüğü zaman böyle söyleriz.
Yani ne bekliyordun ki derim mesela.
Evet, buradaki durum da onun gibi, yani onlar ancak tevilini bekliyorlar. Başka hiçbir alternatife açık değiller. Bütünüyle bütün seçenekleri kapatmışlar, tüketmişler. Asla başka türlü yaklaşım sergilemeye kesinlikle kapalılar. Sadece neticesi neyse, azapsa azap, cehennemse cehennem, gökten taş yağacaksa yağsın. Böyle bir yaklaşım sergiledikleri için Allah Azze ve Celle hel yanzuruna illa te'vilehu. Tevilinden başka bir şey mi bekliyorlar dedi. Tevilinden başka bir şey mi bekliyorlar? Biz de böyle bir şey diyebiliriz. Tevilinden başka bir şey mi? İşte bir şey ifadesiyle toparladık Türkçe'de. Tevilinden başkasını mı bekliyorlar? Öyle diyebiliriz. Tevilinden başkasını mı gözetliyorlar? Tevilinden başkasını mı gözetliyorlar? Birlikte okununca oldu. يَوْمَ يَأْتِ تَأْوِيلُهُ Tevili, tevili geldiği gün.
O, o T de var hocam orada.
He?
Tevili onun tevili geldiği gün.
E içinde var diyordunuz ya, bir daha koymayalım diye.
Tamam, tamam. Evet.
Tevili geldiği gün, yani onun tevili, açıkta ifade edebiliriz, doğru. Onun tevilinden daha belirgin oluyor. Bir de tevil bilinmeyen bir kelime olduğu için, bak siz de içinde sezemediniz şeyi. Onun tevilinden başkasını mı gözetliyorlar? Onun tevili geldiği gün, يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ, onun tevili geldiği gün, يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ, onu unutmuş olanlar der ki, min kablu, önceden,
Unuttu mu değil de unutmuş olanlar.
evet,
Şey eksik.
unutmuş. Bu min kablu'yu da keşke buraya katsaymışım, daha iyi olurmuş. Çünkü önceden deyince sanki önceden derler gibi oldu. Dolayısıyla bunun içinde olsa, önceden onu unutmuş olanlar, onu önceden unutmuş olanlar, şurada koyabiliriz. Önceden unutmuş olanlar der ki, bunu şuradan artık sileyim. قَدْ جَاءَتْ Kad caat kesinlikle
Yani
geldi. Rusulu Rabbina, bunu bir soruya cevap gibi verdiklerini önceki dersimizde konuşmuştuk. Benzeri soruların kendilerine Elem ye'tikum rusulun min rabbikum yakussuna aleykum liqa'a yevmikum hâzâ ve yunzirunakum liqa'a yetlûne aleykum âyâti rabbikum ve yunzirunakum liqa'a yevmikum hâzâ. Benzeri ayetler de var. Elem ye'tikum nezir. Ve onların hepsinde benzer bir cevap vardı. Burada da sorusu olmaksızın sanki direkt cevap bize verilmiş. Kesinlikle geldi. Kad caat rusulu Rabbina,
Hocam yorum mu oluyor tam olarak?
Rabbimizin, yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ifadesindeki gibi e, gördüğü o rüyanın yıllar sonrası gerçekleştiği sahnede Hazreti Yusuf ne dedi? هَذَا تَأْوِيلُ رُؤْيَايَ مِنْ قَبْلُ. İşte bu önceden rüyamın, yani önceden olan rüyamın işte bu tevilidir dedi. Dolayısıyla anlıyoruz ki o rüya ile bildirilen hakikatin sahada, hayatta karşılığını bulup gerçek olması, gerçekleşmesi. O zaman kitabın haber verdiği hususların, yani ölüm gibi, dünyadan başlayan bazı azaplar gibi, Cenab-ı Hakk'ın göndereceği azaplar gibi, sonrasında ölüm ve ölüm sonrasında gelen akıbetle alakalı hususların gerçeğe dönüşmesi. Zaten burada bunu gerçeğe dönüştürmüş kimselerin dilinden konuşuyoruz, dinliyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ, tevili geldiği gün, yani bunu başlarına gelmiş ve yaşıyorlar artık. O zaman diyecekler ki يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ, önceden unutmuş olanlar der ki قَدْ جَاءَتْ, kesinlikle geldi, Rusulu Rabbina, Rabbimizin Rasulleri, elçileri, bil hakki, hak ile, فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ.
elçi
Dolayısıyla fe için kullandım bunu. Hel lena min şufa'aa,
bizim için
bizim için şefaatçiler, şefaatçiler var mıdır?
şefaatçiler mi
Şefaatçiler min de olduğuna göre herhangi bir, yani dolayısıyla bizim için herhangi
Hiç şefaatçi var mı?
Bizim için hiç şefaatçiler, Türkçe'de de hiç çoğulla kullanılmıyor. Herhangi de kullanılmıyor gerçi. Dolayısıyla bizim için herhangi bir şefaatçi diye tekil kullanmak zorundayız. Herhangi hiçten daha iyi galiba. Dolayısıyla bizim için herhangi bir şefaatçi var mıdır? فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا, böylece bize şefaat etsinler. Birleştirirsek bize şefaat edecek, böylece bize şefaat edecek herhangi bir şefaatçi var mıdır bizim için? فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا اَوْ نُرَدُّ ev yahut nuraddu döndürülelim, yani geri döndürülelim. Geri döndürülelim. Geri döndürülelim de فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. Vaktiyle yapadurduklarımızdan
Hayır.
gayrısını, başkasını, başkasını yapalım. Yani amelimizi değiştirelim diye. فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. Yahut geri döndürülelim de vaktiyle yapa durduklarımızdan başkasını yapalım. فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar kesinlikle kendilerini ziyan ettiler. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Ve iftira edip durdukları kendilerinden
Hayır.
kaybolup kayboldu. Kayboldu. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ.
Bunların iftira ettikleri neydi? İftira ettikleri.
Demin telefona bakıyordun, yirmi dakika konuştum o konuda.
Neydi hocam?
İngilizcesine geldik efendim şimdi. Hel yanzuruna Do they, do they look, hel yanzuruna illa ta'wilehu. For da koyalım. Do they look for illa ta'wilehu, save its interpretation. Interpretation. Soru işareti. Save its interpretation. Interpret, interpretation. Do they look for save its interpretation? Onun tevilinden gayrı. Aslında interpret yorum demek. Tamam, tevil de yorum demek. Buradaki manası da karşılık bulduğu anlam. Dolayısıyla fena değil bu seçim. Do they look for, save veya accept its interpretation? يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ. When veya on a day, on a day, its, its interpretation comes. يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ, on a day, its interpretation comes. يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ. Bir when diyesim var ama ayette açıktan öyle bir şey olmadığından kullanamadım. يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ, those. Burada da yine min qablu'yu içeri alsak, those who forgot it. Buraya alalım. From before. يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ say. Those who forgot it from before say. يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ. قَدْ جَاءَتْ قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. قَدْ جَاءَتْ, indeed had come, رُسُلُ رَبِّنَا, our sustainers, messengers, رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ, with the truth. فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاء, so are there any intercessors? فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاء, so are there any intercessors? لَنَا, for us. فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاء فَيَشْفَعُوا لَنَا, so they intercede. فَيَشْفَعُوا لَنَا, on our behalf. فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ, or could we be returned? أو نرد فنعمل, so we do, غير الذي كنا نعمل, other than what we did, what we were doing. غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم, they had wasted.
Dikkat var hocam başında.
Bir de kad var. O zaman surely veya certainly they had wasted أنفسهم, themselves. وضل عنهم, and وضل عنهم, and was lost from them. ما كانوا يفترون, what they were slandering.
veya forging. Gelelim irabına ayetin. Hel yanzuruna. Girişte istifham harfi var. Harfu istifham. Hel yanzuruna. Yanzuruna fi'lun mudari'. İlla harfu istisna. İlla te'vilehu te'vile mef'ulun bih. Hu mudafun ileyh. Yevme mef'ulun fih. Yevme ye'ti ye'ti fi'lun mudari' te'vilu fa'il hu mudafun ileyh. Yekulu fi'lun mudari' ellezine fa'il nesuhu fi'lun madin hu mef'ulun bih. Min qablu car fi mahalli car. Kad harfu tahkik caet fi'lun madin. Rusulu rabbina rusulu fa'il Rabbina mudafun ileyh na mudafun ileyh kad caet rusulu rabbina bil hakkı car mecrur. Fe rabıta hel harfu istifham lena car mecrur burası haberun mukaddem. Min şufa'a'a min harfu cerrin zaid şufa'a'a mübteda'un muakhar. Feyeşfa'u lena fe فحرف النصب يشفع فعل مضارع منصوب لنا جار مجرور أو حرف عطف أو نرد فعل مضارع مجهول. فنعمل naibi faili içindeki nahnu فنعمل ف حرف نصب Na'mele fi'lun mudari' mansub gayra mef'ulun bih ellezî mudafun ileyh kunna fi'lun madin faili nahnu kunna içindeki nahnu ismu kana na'melu fi'lun mudari' burası da habaru kana. Kad harfu tahkik khasiru fi'lun madin enfusa mef'ulun bih hum mudafun ileyh ve dalle vav harfu atf ضل فعل ماض عنهم جار مجرور ضل عنهم ما فاعل كانوا فعل ماض İsmu kana oradaki vav yani hum onlara dönüyor. Yefterun fi'lun mudari' habaru kana.
Hocam Türkçesinde bir şey yanlış yazmışız, düzeltebilir miyim?
Bakalım.
İlla teviluhu tevilinden yazacakmışız, tevilinde yazmışız.
Peki onun tevilinden tevilinden başkasını mı gözetliyorlar?